Azamete bak. Bak. Bu menekşe rengi şu ay geliyor şimdi benim üstüme. Alacak, derdi de alacak, dermansızlığı da alacak benden hiç biiznillah. Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Ne güzel nurlar değdiriyor bize bugün, bugünkü günde. on bir Muharrem'in haramın içinde gelen tecellidendir bu. Oo, oo, oo. Rabbuna Allah, hasbunallah. Rabbuna Allah, hasbunallah. Rabbuna hasbunallah. Ni'mel vekil, ni'mel. Saniyesi saniyesine güneş emriyle doğar, emriyle gruba gider. Allah, Allah. Ey ahmak insanlar, ne bakmazsınız buna? Birbirinizi yiyorsunuz. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Rabbinize el açmazsınız. Birbirinizin boğazına sarılmışsınız. Ellerinizi birbirinizi boğmak için vermedi. Ellerinizi Rabbinin divanına açmak için verdi size. İsteyin dedi. Birbirinizden istemeyin. Benden isteyin. Benden isteyin. Ki sizi yarattım. Gördüğünüz kainatlar nokta değildir benim mülkümün içerisinde. Bana dönün. Ellerinizi bana açın. Birbirinizin boğazına sarılmayın. Ey insan! Aman ya Rabbi, tövbe estağfurullah. Ne güzel renk. O menekşe rengi kaybolmuyor. Kaybolmuyor. Allah Allah. Tecelli değişecektir bugün. on bir Muharremul Haram. Herhal tecelli değişir. Bir başka tecelli girecek ki İslam'ın güneşinin tuluğudur.
Ona hudu yapmayacak bir tek mahluk kalmayacaktır. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Ente Rabbuna, ente hasbuna, ya Rabbena, fağfir lena zunubana, ve keffir anna seyyiatina, teveffena ma'al ebrar. Senin huzuruna biz aklından çıkalım. Maşallah, maşallah. Ne güzeldir bu güneşin, bugünkü güneşin renkleri. on bir Muharrem'de güneşin renklerinin güzelliği, tecellisi bambaşka olmuş. Bugün herhalde bir kuvvet gelecektir. Herhalde azgın insanları teskin edecek bir alamet gelecektir. Enbiyalara yetişenden bambaşkadır. Bugünkü tecelli. Allah'ımız, Rabbimiz, bekleriz Sultan, bekleriz İslam aydınlığına başlık eden Sultanı bekleriz. Ey Rabbimiz lütfeyle. Yolumuzu şaşırmış, karma karışık olmuş. Kadınımız, erkeğimiz belli olmaz. Ne istediğimizi de bilmiyoruz. Sana dönmüyorlar. Dönmüyorlar. Dönmedikleri müddetçe onlar hayır yüzü görmez, rahat yüzü görmez. Ne dünyaları dünya, ne ahiretleri ahiret olur. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tübna ve ricana ileyke ya Rabbena. Ne güzel güneş, ne güzel renkli güneş bugün. on bir Muharrem'in güneşinde ayrı bir tecelli göründü. Bakalım bunun arkasından ne gelecektir? Ne gelecektir? Hmm. Aman ya Rabbi, Kadirun muktedir, Kadirun ve muktedirun alel ıtlak. Kadirun mutlak, muktedirun alel ıtlak. Allahu Ekber. Subhanallah. Fatiha.
Bakamıyoruz. Bakamıyorum. Bak. Bir mor renk geldi şimdiki, öyle güzel mor renk görünmemiştir. Şimdi gördüğüm buradan mor renkli bir şualar çıkıyor güneşten ki şaşıp kaldım. Şaşıp kaldım. Mor nurlar, mor alevler içerisinde güneşin zuhuru olduğu günde Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Bakalım ne var bugünkü günde. Allahu Ekber. Mosmor. Etrafı kızıl, ortası mor. Acayip nur üzerindedir. Güneşimiz bugünkü günde on bir Muharremul Haram. Aman ya Rabbi, kahrınla bize muamele et. Lütfuna muntazır. Ey Rabbimiz, cehaletimize bizi bırak. Ey Rabbimiz, ne güzel güneş bugün. Ne güzel renklerle zuhur etti. Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Kızıllık yok bugünkü güneşte. Bugünkü güneşte acayip bir renk, pembe renkleri zuhur etmiştir. Allahu Ekber, Ekber. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbena. Ey Rabbimiz, ey Rabbimiz. Ne güzel bu güneşimiz. Ne güzel bu güneşimiz bugün. on bir Muharremul Haram. Ne acayip renklerle zuhur etti. Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Ya Muhammed el Hamd vel Ahval. Havvil halena ila ahsena. Ahsen-i hal geliyor şimdi. Şaşırmış olan beşeri doğru yola döndürecek, Rablerine döndürecek. Tecelli başlamıştır bugün. Allahu Ekber, Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Bugünkü güneşin rengi başka renktir. Başka renktir. Pembedir. Menekşedir. Tarif olunmaz güzellikten doğdu bugünkü. Allahu Ekber. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sana secde kılarım.
Sana secde kılarız. Sana secde kılarız. Ey Rabbimiz, Subhanımız, Sultanımız. Dayanamıyoruz. Dayanamıyoruz bakmaya. Aman ya Rabbi. Ne güzellik, ne celal tecellisi, ne cemal tecellisi. İkisi beraber gelmiş. Bugünkü güneş, on bir Muharrem'in güneşi başka türlü doğmuştur. Ey insanlar, güneşe bakınız doğarken. Acayip bir zuhurat oldu bugünkü günde. Ey ulema, ey ahali avamına, güneşinizi seyrediniz. Güneşin imdadı yetişti, şeytanın saltanatı yıkılacaktır. Yıkılmıştır. Yıkılmıştır maşallah. Maşallah. Ne güzel pembedir. Fatiha.